Çocukken ben e, deve güreşleri olacağını veya o gün olacak olan deve güreşlerini sokaklarda, meydanlarda gezen develerden görür, öğrenirdim. Bu bir kültür, bu bir yaşatılması gereken, çocuklarımıza aktarılması gereken bir kültürel gelenek olarak düşünüyoruz hep. Ondan dolayı ben burada bulunan, bizi bulvar boyunca, işte yürüyüş güzergahımız boyunca takip eden tüm arkadaşlarımıza, tüm hemşerilerimize teşekkür ediyorum.